tehlikeli ve yasaktır. Lütfen suya girmeyelim. Suya girmek tehlikeli ve yasaktır. Lütfen suya girmeyelim. Çöplerimizi çöp atalım. Yerlere atmayalım. Suya evet. girmek tehlikeli ve yasaktır. Lütfen suya girmeyelim. Suya girmek tehlikeli ve yasaktır. Lütfen suya girmeyelim. Aşkım, yavruca. Yavruca. Gel yerimize gel Gel <laughs> şey

por sí! ¡Sí, sí! ¡Sí, sí! ¡Sí, sí! ¡Sí, sí! ¡Sí,